Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Yanı başımda olsan da ey, bir adım bile atmam. Kabrimi kıymetimi, sana olan sevgimi bitmedi biteceği yok. Ah yalancı dostlarından, el alemin lafından geçmedim geçeceğim yok. Bu gönül asmı kahrını çekti, bensiz aşkın ne yarar ki?
Nalım bu gönül asmı kahrını çekti.
Kaç kere kırdın yerlere attın, yaralı kalbim affeder mi?
Evet.